Direnmedin Türkan. Sen de istedin. Biliyorum.
Ne yaptım ben ya?
Bu hayatta hiçbir zaman büyük konuşmayacaksın Nezahat.
Karım ulan o benim karım.
Ben nasıl bir çıkmazın içine düştüm.
Herkese merhaba, bugün sizler için Üç Kız Kardeş 58. Bölüm 2. fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Somer, Türkan'ın Kiraz'ı Mine'ye götürmesine kızarak, Türkan'ın evine gitmeye karar verir. Ancak bu ziyaret, ikisi arasında büyük bir gerginliğe yol açar. Yine de Somer, içinde Türkan'a dair yeni bir umut yeşermeye başlar. Bu durum Kartal için evliliği için büyük bir tehdit oluştururken, Türkan, bu gerçeği gizlemeye çalışsa da evliliklerindeki sorunlar artmaya başlar. Defne ise Kartal'a büyük bir bağlılık duyar ve Türkan bu durum karşısında ikilem yaşar. Serdar, ayrılmak üzere olduğu eşini, Dönüş'ün doktoru olarak karşısında bulur. Dönüş'ün bu durumu hissetmemesi için çaba sarf etse de hala devam eden evliliği nedeniyle zor anlar yaşar. Aylin'in bu konudaki tutumu ise Serdar'ı daha da zor bir duruma sokar. Dönüş ise hastalığını ailesinden ve babasından gizlemekte zorlanmaya başlar. Mustafa, Kormanlar Malikanesine taşınma konusunda kararsızdır. Annesini terk etmek istemez, ancak Derya bu durumu bir fırsat olarak görür ve Mustafa'yı ikna etmek için çaba sarf eder. Bu durum Sevilay ile aralarında yeni bir krize neden olur. Rüçhan ise Somer ve Türkan'ın tekrar bir araya gelmesi için oğlunu cesaretlendirmeye devam eder. Türkan'ın hala Somer'i sevdiğini söyleyerek, Kartal üzerindeki şüpheleri dağıtmaya çalışır. Ancak daha sonra Türkan'ın evine yaptığı bir ziyaret, korkunç bir gerçekle yüzleşmesine neden olur ve hemen harekete geçer. Kartal ise evliliğini kurtarmak ve Türkan'ı kaybetmemek için bir karar verir. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Türkan ve Somer'in birleşmesini isteyenler, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.